Gün ortasına kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli izleyenler. Bu bölümde biraz sanayi tarafını değerlendireceğiz. Mersin perspektifinden de değerlendirmeler olacak. Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ile birlikteyiz. Ayhan Kızıltan bizlerle. Ayhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Eda Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. Öncelikle elektrik ve doğalgaz zamlarının sanayi etkilerini değerlendirerek başlayalım isterseniz. Sanayi Odası Başkanı'nın da senelerden beri ilk defa böyle elektrik ve gaz zammı gördük şeklindeki açıklaması var. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
E, şimdi tabii ki e, müthiş bir zam var ama önümüzdeki e, aylarda ne olacak onu da bilmiyoruz.
Hı hı.
Acaba bu zamla her şey bitecek mi? Bu zamlar bitecek mi? Yoksa Ocak ayında, ondan sonraki takip eden aylarda e, tekrar zamlar gelecek mi? Bir de bu endişeyi taşıyor sanayici. E, şimdi tabii korkunç derecede maliyetler arttı sanayicinin. Enerji son derece, ya dört kata varan bir oranda arttı. E, işçilik maliyetleri son derece arttı. E, ham madde fiyatları, döviz kuru, işte dolar, avro arasındaki paritenin, e, de, paritedeki dengenin bozulması, e, Avrupa bölgesine, Avro bölgesine ihracat yapan ihracatçı firmalarımızın e, ham maddelerini avro olarak alması, şey dolar olarak satın alması e, birçok olumsuzluklara neden oluyor. Ama tabii ki yurt içinde bizim e, yurt dışı rekabet gücümüzü kıran en önemli e, giderimiz enerji maliyetleridir. Enerji maliyetlerinin bu kadar yükseltilmesine biz e, bir anlam veremiyoruz. Neye göre hesap yapıldı? E, acaba yaklaşmakta olan genel seçimler e, dolayısıyla bir e, farklı bir ekonomi politikası mı ya da bir para toplama, e, seçime yakın bir zamanda para musluklarını açmak için bu dönemde biraz para toplanmaya mı çalışıyor? Anlamış değiliz. Sanayicinin üzerinde çok büyük bir maliyet yükü var. E, ben şimdi bir işletmedeyim, bir işletmemin sahadayım. Yani bugün dört beş tane firmamızı dolaştım. Şimdi gene bir sanayi firmasındayım. sekiz on tane e, tezgahları var. Talaşlı imalat yapan e, bir firma. E, iki var diye var diye yapıyorduk diyor. Bu enerjiden dolayı şimdi yeni zamın da gelmesi diyor. E, üretimimizi kıstık, vardiya sayımızı teke indirdik diyorlar. Böyle bir durumla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Bir de e, şu anda yine sanayicilerin karşı karşıya kaldıkları farklı zorluklarla beraber çalışmalarınızı neler üstüne yoğunlaştırıyorsunuz onu da sormak isterim. Hangi dallarda özellikle yol haritaları çiziliyor şu anda?
Tüm e, çalışmalar e, enerji maliyetlerimizi düşürmek üzerine.
Hı hı.
Tabii yenilenebilir enerji kaynaklarının devreye sokulması, firmalar bunun üzerinde e, çalışmalar yapıyor. E, işçilik maliyetlerimizi e, ne yazık ki işçi çıkarmadan e, düşürmenin mümkün olmadığı görülüyor. Bunun yerine e, ya teknoloji yatırımı yapmak e, durumunda firmalarımız. Tabii ki bunların hepsinin yapılabilmesi için finansman gücü lazım. E, tabii şu anda da Türkiye'de en e, önemli zorluk finansmana erişememe zorluğu. Böyle bir sarmalın içindeyiz. Bir taraftan artan maliyetler, bir taraftan sanayicinin e, finansman gereksinimi, bir taraftan da finansmana ulaşımın, erişimin zorluğu. E, böyle bir sarmalın içinde e, dolanıp duruyor sanayicimiz.
Hı hı. Ayhan Bey, Mersin özelinde de dediğim gibi değerlendirmelerinizi rica edeceğim ama Türkiye verilerine bakacak olursak TÜİK verilerince iki bin yirmi iki yılı ikinci çeyrek büyüme oranı yüzde yedi virgül altı olarak gerçekleşti. Bu ne anlama geliyor? Buradaki değerlendirmeleriniz ne olur?
Bu e, artış e, şuna dayanıyor. Tabii Ukrayna-Rusya arasındaki savaştan dolayı Avrupa'daki birçok firma e, Rusya'dan giderdiği ihtiyaçlarını gideremeyince Türkiye'ye yöneldi. E, Türkiye'de müthiş bir, e, ondan önce de pandemi döneminde aynı şekilde Avrupa'da kapanan firmaların e, tedariklerini en yakın pazar olan e, kaliteli ürün üreten e, Türkiye'den e, yapmaya başlamasıyla Türkiye'de bir üretim ve ihracat patlaması oldu. Bu da bu sanayi e, değerlerimizi yükseltti. İşte önümüzdeki dönemde şimdi biz mesela ben limanla, bizim Mersin Limanı Türkiye'nin Doğu Akdeniz'in en büyük limanlarından, dünyanın en büyük limanlarından biri. E, konteynerlerde çok büyük bir boşalma var. Yani limanda bekleyen konteynerlerin yüzde ellisi boş konteyner. Şunu gösteriyor bu: Avrupa ile olan ticaret azalıyor, son derece azalıyor. Dün e, birkaç tekstil firmamızı ben ziyaret etmiştim serbest bölgede. Avrupalı firmalar Türkiye'deki bu maliyetlerin yükselmesi, işte elektrik maliyeti, işçilik maliyetlerinin yükselmesi nedeniyle e, Türk ürünlerinin fiyatlarının çok artması, onları Farklı üretim e, yapan ülkeleri araştırmaya sevk etmiş. E, şey Avrupa'daki önemli markalara Mersin'de fason üretim yapan firmalarımız şöyle bir endişe içinde. Ee, özellikle İspanya'daki dünya çapındaki markalar Fas'a yönelmeye başlamışlar. Bu da e, tekstil sektöründe de bir sıkıntı, bir pazar daralması sıkıntısı yaratacağını e, ortaya koyuyor.
Hı hı. Dediğiniz gibi Türkiye'nin burada aracı bir konumu da söz konusu. Ukrayna-Rusya savaşı'yla da birlikte Batı ile ilişkilerle de Doğu ile ilişkilerde de bir köprü konumu ve farklı boşlukların doldurulması anlamında O E C D ve G yirmi ülkeleri içinde de en yüksek büyümeyi kaydeden ikinci ülke olduk aynı zamanda. Böyle de bir veri var. Hem, e, savaşla birlikte gelen bu, e, Türkiye konumunu hem de gelen bu bilgiyi siz nasıl değerlendirirsiniz?
Bu yükselmeyi bizim devam ettirebilmemiz için e, Ukrayna-Rusya savaşı bakın çok önemli bir e, nokta.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Ukrayna-Rusya savaşı sadece Türkiye, Türk firmalarını etkilemeyecek. En büyük olumsuz etkiyi Avrupalı firmalara yapıyor. Bugün Avrupa'da e, daralan ticaret birçok firmanın üretimini, tedariğini azaltmasına neden olacaktır. E, bu da Türkiye'nin e, üretim gücünü düşürecektir. Yani şimdi sipariş alamayınca biz e, mevcut pazarlarımızdan e, ne olacak? Mecburen firmalarımız e, e, üretimlerini düşürmek zorunda kalacaktır. Buna bir e, çözüm olarak ne yapılabilir? Yeni pazarlar e, bulmamız gerekmektedir. Tabii ki bu bugünden yarına e, hemen yeni pazarlar bulmak zor ama bizim sanayicimiz şu anda hemen harekete geçti. Ben gene tekstil sektöründen söyleyeyim. E, daralan Avrupa pazarı, belki elimizden çıkacak olan Avrupa pazarı tekstilde e, hemen bizim e, üreticilerimiz Amerikan firmalarıyla görüşmeye başladılar. Yani bizim firmalarımızın çok dinamik bir şekilde devletten, hükümetten daha hızlı hareket etmeleri gerekmektedir ki e, üretimlerimiz düşmesin. Bu büyüme hızı, sanayideki büyüme hızını önümüzdeki dönemlerde de arttıralım.
Ayhan Bey, ihracat tarafına da bakalım isterseniz buradan. Bakan Muş'un açıkladığına göre de ihracatın büyümeye üç nokta seksen yedi puan katkı verdiği görülüyor. Net mal ve hizmet ihracatının da büyümeye katkısı iki nokta yedi puan. Bu açıklamayla reel sektör açısından nasıl bir okuma yapabiliriz sizce?
Ya dediğim gibi e, Türkiye'de ihracat e, yükseliyor. Neden yükseliyor? Şimdi Avrupa Çin pazarından biraz elini çekti. Yani oradan tedarikte e, pandemi sürecinde e, oradaki sıkıntılardan dolayı elini çekti Çin'deki e, üreticilerden. Bu da bize e, olumlu olarak yansıdı. Şimdi Avrupalı sanayiciler, üreticiler e, birçok ürünü Türkiye'den temin etmek e, durumunda kaldılar. Neden Türkiye'den? Çünkü Türkiye çok yakın bir pazar, bildikleri bir e, bölge, kontrol edebilecekleri bir bölge. Türkiye'deki üretimin kalitesini, Türkiye'deki e, insan, kalifiye insan e, niteliğini de çok iyi biliyor Avrupa. Hemen e, Çin'in açığını Türkiye ile e, kapattılar. Bizim firmalarımız da açık söyleyeyim, e, gerçekten çok dinamik, hızlı bir şekilde bu açığı kapattılar. E, eğer Avrupa'daki daralan ticaretin yerine oradaki pazar daralırsa biz bu pazarın yerine alternatif pazarlar arayışına girip yeni pazarlar bulursak bu hem ihracatımız hem sanayi büyümemiz artmaya devam edecektir. Türkiye'nin en önemli eksikliği alternatif pazarlar yaratamaması. Sanayicimiz ve ihracatçımız bu yönde çaba sarf etmeli. Tabii ki devletin, hükümetin de bu yanda çok çaba sarf etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Pazarlarımızı genişletmemiz lazım.
Bu anlamda nasıl adımlar atılabilir sizce? Ve dediğiniz gibi e, ambargolar sadece Rusya'yı cezalandırmıyor. Güncel bir röportajınızda da değindiğiniz önemli bir nokta. Burada küresel tedarik zincirleri üstündeki aksamaları, yansımaları da görmeye devam ediyoruz. Önümüzdeki dönem için hem Türkiye hem e, dünya beklentilerinde belirleyici olacak noktalar nelerdir sizce?
Ben burada hemen şunu söyleyeyim. Ben Rusya-Ukrayna savaşı çıkıp da ambargo konulduğunda bir Avrupa ülkelerinden birinin büyükelçisiyle bir sohbetimiz olmuştu. Bizi ziyaret etmişti.
Hı hı.
Dedim ki bu ambargo Rusya'nın aksine dedim Avrupa'yı daha çok vuracak. Yani Avrupa'daki firmalara çok büyük zarar verecek ve bu işten e, belki de ambargodan ilk çıkmak isteyen Almanya olacaktır dedim. Çünkü enerjide son derece Rusya'ya bağımlı e, bir ülke Almanya. Şimdi bunu biz görmeye başladık. Avrupalı firmalar hakikaten çok büyük zorda. Yani bizim Türk firmalarımızdan çok daha büyük zordalar Avrupa firmaları.
Hı hı.
Bu ambargo en çok e, Avrupa firmalarını zorluyor. Şimdi birçok Avrupa firması geliyor, e, Mersin'e de geliyorlar. Görüşmeler yapıyoruz. Diyorlar ki ambargo dolayısıyla biz Rusya ürünlerini Avrupa'ya sokamıyoruz. Biz Türkiye'de firma kuralım, Rusya'dan Türkiye'ye getirelim, burada e, menşeyi değiştirelim, Türk malı gibi e, Avrupa'ya gönderelim. Keza Rus firmaları da bize geliyorlar. Biz diyorlar Türkiye'de ya da Mersin'de e, tesisimizi kuralım, malı oradan getirelim, burada değiştirelim, Türk malı olarak Avrupa'ya satalım. Yani bu ambargo şirketleri, Avrupa şirketlerini önemli ölçüde bir e, olumsuzluğa itiyor. E, şimdi ambargo koydun. Peki bu firmaların zararını kim çekecek? Değil mi?
Hı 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 hı.
Yani o zaman bu ambargoyu ko- koyan e, Amerika mı, Birleşmiş Milletler mi, NATO mu? Bunlar o zaman bu firmaların zararlarını şey yapsın, telafi etsinler.
Doğru. Doğru.
Böyle bir durum var. Yani ben buradaki öngörüm bu ambargonun e, sona ereceğini ben düşünüyorum.
Doğru, dediğiniz gibi zararla karşı karşıya kalan işletmeler ve firmalar oluyor. Burada da e, devletlerin aksiyonları daha küçük çaptaki etkilerini gösteriyor. E, bir de Mersin özeline dönecek olursak oradaki çalışmalarınızı da detaylandırmanızı isteyeceğim aslında. E, hem çevre şehirlerle olan ilişkilerde hem de Mersin bazlı çalışmalarda nasıl bir yol izleniyor şu anda? Mersin çalışmalarını nasıl aktarırsınız?
Evet, şimdi Mersin e, sadece kendisine hizmet eden, kendisine çalışan bir kent değil.
Hı hı.
E, Hinterland'ındaki birçok kente e, hizmet eden, hatta ülkeye hizmet eden bir e, kent e, Mersin. Birkaç tane önemli beklediğimiz yatırım var. Bunlardan biri nihayet e, e, gerçekleşmek üzere Çukurova Bölgesel Havalimanı. E, yirmi dokuz Ekim'de inşaat bitecek, açılacak diye ilan edilmişti. Hani bir ay, iki ay gecikmeler olabilir. E, onlar hiç önemli değil ama biz e, çok kısa bir sürede havalimanının açılacağını e, düşünüyoruz, e, umuyoruz. Havalimanı açıldığında tabii uluslararası uçuşlar ve kargo taşımacılık hizmetleri başlayacak. Bu hem Mersin'e, hem Adana'ya, hem Gaziantep'e, Kayseri'ye, Hatay'a, Konya'ya, Karaman'a e, çok büyük yararlar sağlayacak önemli bir e, projeydi. E, ikinci bir proje e, Mersin'den batı tarafına doğru Silifke Taşucu'na doğru olan e, otoyolun yapılmasıydı. O da ne yazık ki ihalesi yapılmasına rağmen yedi sekiz ay geçti üzerinden. E, herhangi bir e, hareket yok. E, Mersin e, eğer bu otoyol yapılırsa e, hem batı taraftaki ürünlerin, tarım ürünlerinin çok kısa bir sürede Mersin üzerinden dünyaya yayılacağını, hem e, Taşucu'nda yeni bir liman e, devreye girecek. O limanın e, daha iyi e, çalışmasını sağlayacak. Ama o otoyol Taşucu, Çeşmeli Taşucu otoyolu diye adlandırılıyor. E, ihalesinin feshedileceği duyumlarını da alıyoruz. Bu bölgemiz için, sadece Mersin için değil, tabii Konya için, Karaman için, Adana için e, çok e, önemli bir e, eksiklik olur bu otoyolun yapılmaması. Bir de tabii Mersin dünyanın en önemli lojistik merkezlerinden biri. Bir önemli bir dağıtım merkezi.
Evet.
Bir yeni limana daha ihtiyacımız var. Mersin Ana Konteyner Limanı. Bu projenin de bir an önce hayata geçirilmesi gerekmektedir. Eğer biz bir an önce bu projeyi, bu Mersin Ana Konteyner Limanı'nı devreye sokmazsak, Suriye'deki karışıklık, iç savaş bittiğinde o bölgelerde e, daha büyük limanlar yapılırsa e, Mersin Türkiye konumunu kaybedebilir. Onun için hükümetin ne yapıp edip kaynak bulup ihale yöntemi, nasıl bir ihale yöntemi uygulayacaklarsa bu Mersin Ana Konteyner Limanı'nı mutlaka inşaatının yapılması lazım kısa bir sürede ki Suriye'deki karışıklık bittiğinde biz Doğu Akdeniz'deki yük trafiğinin, konteyner trafiğinin büyük bir bölümünü Mersin üzerinden e, gerçekleştirelim. Bu, bu üç proje bizim için, bölgemiz için hayati bir proje. E, biz aslında Çukurova olarak düşünüyoruz. Çukurova dünyanın en büyük ekonomi havzalarından biri haline gelebilir.
Hı hı.
Burada ben bir kez daha yineliyorum. Biz e, Çukurova stratejik kalkınma ve bölgesel yatırım planı yapmamız lazım. Biz Mersin Ticaret ve Sanayi Odası olarak bunun üzerine çalışıyoruz. Ama çevre iller, özellikle Adana'nın da bu konuda e, bizle birlikte çalışması gerekmektedir ki e, dünyanın en büyük ekonomi havzasını Çukurova'da oluşturalım.
Ayhan Bey, belirttiğiniz önemli noktalar var. Bunların yanı sıra önümüzdeki dönem hedeflerinizden de biraz konuşmak isterim. Ee, Sanayi Odası olarak iki bin yirmi üç için belirlediğiniz bir takvim var mıdır? Öncelikleriniz nelerdir?
Şimdi tabii önceliğimiz seçimler.
Hı hı.
Oda ve borsaların Ekim-Kasım ayında seçimleri olacaktır. Tabii ki biz de önümüzdeki döneme hazırlıyoruz. Birçok projemiz var. Biz özellikle e, teknolojik üretim yapan birçok küçük firmamız var. Bugün gene ben iki gündür gene sahadayım. Bu tür firmalarımızı da e, ziyaret ediyoruz. Onların e, büyümesi, teknolojilerini daha da arttırması için organize sanayi bölgeleri ve küçük sanayi bölgeleri arasındaki bir ölçekte bu tür firmalara, e, firmaların konumlanacağı sanayi bölgeleri, teknoloji bölgelerinin yaratılması konusunda çalışmalarımız e, var. Tabii ki burada en büyük sorun, e, konut olduğu zaman çok kolay arazi bulunabiliyor ama teknoloji bölgeleri, sanayi bölgeleriyle ilgili e, bir arazi oluşturmak, e, yaratmak çok zor, çok zor. Onun için önümüzdeki dönemde biz teknoloji için, sanayi için arazilerin çoğaltılması konusunda bir çalışma yapacağız ve bu küçük ölçekli, mikro ölçekli e, şirketlerimizi e, büyüteceğiz.
Hı hı.
Büyütmek, onlara teknolojiyle uyumlu hale getirmek için e, çalışmalar yürüteceğiz. Böyle bir planımız var.
Hı hı.
Ayrıca tabii ki biz e, şimdi sanayinin en büyük sıkıntısı kalifiye eleman bulamaması. Kalifiye eleman her sektörde kalifiye eleman yetiştirilmesi için tabii ki bu konuda da e, bazı projelerimiz, çalışmalarımız var. E, <clears throat> durum böyle. Bir de tabii ki şu Çukurova Bölgesel Kalkınma Planı, bu da bizim için önemli.
Hı hı.
O konuya da e, üzerinde hassasiyetle duruyoruz. Bir de yeşil mutabakatla ilgili firmalarımızın yeşil mutabakata uyumuyla ilgili de e, çalışmalarımız, projelerimiz e, hızlanacak önümüzdeki dönemde.
Önemli noktalara atıfta bulundunuz. Yeşil mutabakat, teknolojiyle uyum. E, bu noktada aslında programımızın ilk bölümündeki konumuza da değerlendirdiğimiz bir konuydu. E, teknolojik hem dönüşüm hem atılımların artırılması Türkiye'de de ivmelenen bir konu. Farklı şehirler bazında da. Mersin tarafında son sorumda teknoloji tarafından olsun. E, bu konudaki çalışmalarınızı nasıl yürütüyorsunuz ve şirketlere bu uyum konusunda nasıl danışmanlık yapıyorsunuz? Oradaki çalışmalarınızı nasıl anlatırsınız, aktarırsınız?
Evet. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası bünyesinde kurduğumuz bir KOBİ Danışma ve Endüstriyel Tasarım Merkezi var. Ee, burada biz firmalarımıza özellikle e, belirtmiş olduğum mikro ve küçük ölçekli sanayi firmalarımıza önemli hizmetler yapıyoruz. Ee, şimdi teknik imkanları olmayan, e, teknik yazılımları olmayan, mühendisi olmayan fakat ustalık gücüyle işleri yürüten mikro firmalarımız var.
Biz bunları kurduğumuz bu KOBİ Danışma ve Endüstriyel Tasarım Merkezi'nde bunların teknolojiye uyumlarını sağlamak için firmalarına gidiyoruz, yaptıkları ürünlerin e, bilgisayar ortamına aktarıyoruz. Onların teknik resimlerini çiziyoruz, imalat resimlerini çiziyoruz. Bu firmalar artık standart bir şekilde e, üretimler, yedek parçalar yapabiliyor. Şimdi ithal edilen bir malzemenin yedek parçası da arıza yaptığı zaman işte Çin'den geldiyse Çin'e e, sipariş veriliyor. Çin'den altı ayda geliyor. Çok büyük e, rakamlar, bedellerle geliyor. Şimdi en son bir firmamıza uyguladık. Bir makinanın bütün parçalarının bizim mühendislerimiz bilgisayar ortamına geçirdi. Bunların imalat teknik resimlerini çizdi. Firmaya teslim etti. Firmada bütün makinanın bütün yedek parçalarını imal edebilir hale geldi. Bu imalatıyla da sıfırdan yeni bir e, makina yarattı ki bu makinada hem e, üretim kapasitesi yüksek hem de enerji e, sarfiyatı düşük bir e, yeni bir makina ortaya koydu.
Hı hı.
İşte biz mikro ve küçük e, ölçekli sanayicilerimize bu hizmeti veriyoruz. Artı Organize Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi ile birlikte ortak yürüttüğümüz e, bir KOBİ'lerin üzerindeki yani büyük ölçeğe yakın firmalara, KOBİ'ler de dahil, küçük firmalar da dahil olmak üzere onlara üretim teknikleri konusunda eğitimler veren, e, tasarım yapmalarına yardımcı olan bir e, merkez kurduk. E, bu iki merkezde firmalarımızın e, hem verimliliğini arttırmak, hem teknolojiye uyumlarını sağlamak, e, hem de e, teknik imkanları olmayan firmalarımızın bizim teknik imkanlarımızı kullanarak kendilerine ne kadar bir fayda sağladığını görmeleri neticesinde de bu tür teknoloji yatırımlarına girmelerini biz e, hedefledik ve bu konuda çalışıyoruz.
Ayhan Bey, çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, önemli noktalara atıfta bulundunuz. Teşekkürler aktardıklarınız için, sağ olun.
Rica ediyorum Eda Hanım. Teşekkürler, iyi günler.
Çok sağ olun. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ayhan Kızıltan bizlerleydi. Son olarak gün ortasında değerli izleyenler, evet noktalıyoruz burada. Küresel Bakış'ta tekrar karşınızda olacağım gün içinde. Hoşçakalın.